Ver. Amına koyduğumun boss'u ver. Blue Dragon Earring be. Yes. Amına koydu.
Ne oluyor lan?
Çek.
Oğlanın nişanı yaptı. Şovmenler.
Çek. Amına koydum.
Sanki benden çıktı sandım ama.
Kanki bir şey söyleyeyim.
Kapat, kapat, kapat.
Bedavaya geldi.
Çek. <laughs> Hemen içindeki Leviathan evet.
Var var arkada. Olmaz olur mu kanka? Thor geliyor, Thor geliyor. Baba nasıl el izliyor ama. Öldü öldü. Sür sür sür. Bunlar ne zaman çözülecek kanka? Bunlar zaman alır ya. Hemen olmaz yani. Tomorrow never comes until it's too late.
Sen koş Lizard'ın üzerine üç. Devam et Lizard'ın iki hazır. Vur her şeyini. Vur her şeyini vur vur. Vur her şeyini. Üf! Vur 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 vur.
Ananı sikeyim tavuk.
Kutu bize, kutu bize, kutuyu görüyorum.
Kaç? Nerede lan?
Yok lan yok amına koyayım.
Ben girdim.
Amına koyayım kutu. Kutu şeyini öldünüz la.
Abi bu oto kutu topluyordur değil mi bunları? Hani
Abi bu sayfa sayfa
Hop! Yat oğlum. Bugün bu yayının on iki bak bu yayının birde açılmasının bir sebebi vardı. Bir sebebi vardı.
Allah'ım aman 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 aman. Domal Demirci. Şükürler olsun be. Şükürler olsun be. Rollback gelecek restten sonra. Ah! Ne diyorsun? Son mesajımı oku, bana borçlusun. Oh be, şükürler olsun valla. Gideyim şunu bari sekiz atayım. Dostlar rünler sekiz olduktan sonra denenecek. Rün
İçinde asas, içine asas.
Stop at,
İçimde asas var, aldı beni. Alın beni.
Logo aldım. Gel yürü, ben de şimdi bekle. Dağılma, benle yürü. Yürü koş, koş ortaya bas tuzunu. Koş. Koş koş koş. Koş tam orta üç. Devam et orta iki. Sağla hafif hazır. Vur. Her şeyini vur. Vur her şeyini vur. Vur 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 bırakma vur. Sonra çık stop.
Beni tut lan.
Çıkamayız.
Helal helal. Boş koşma helal.
Yok yok abi çıkamayız. Solda da vardı. Soldan kapat.
Beni almadınız.
Diye aldım. Bekle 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 diye aldım.
Random zaten, korkmayın.
Ya fan... abi niye çekmediniz kimseyi? Koş karşıya koş. Direkt ortaya sollu hazır. Vur.
Ananı sikeyim vur.
Vur her şeyini sollu vur vur. Vur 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 her şeyini vur vur. Geri sonra. Abi,
Oy o neydi lan?
İçimizde asas var.
Abi niye T P yapmıyorsun? Ya?
Evet çok geç. Tekleyin şu adamı ya. Ölecek.
Bosran, Bosran mu? Toplan yanıma. Yürü. Hani Ya alttan çeksenize abi. Yürü diye aldım. Yürü. Bas tuzunu bas çiftlemeni. Koş. Koş. Koş orta üç. Devam et orta iki. Dümdüz koş ortaya hazır. Vur her şeyini vur. Vur.
Ananı
Vur ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur. Vur. Lan ben kaçabilirsem.
Biri kaçsın o boss'a.
Biri kaçsın lan.
Ben öldüm.
Ben, kaçmaya çalışıyorum da.
Noob kaçtı, noob kaçtı.
Topla hemen. Topla. Seri topla. Boss ölecek. Seri topla.
Aynen boss ölecek. Çabuk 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 bir kişiyi al vur.
Hemen sağ çaprazım var.
Dön sağa dön sağa dön.
Sus, sus.
Bekle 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 bekle.
Sol arkan mele geliyor, dikkat et. Şu sol mele geldi.
Dön arkana hazır. Vur vur vur.
Presi dolu.
Vur ikiyi de vur kafana. Seri vur.
Öldüler öldüler öldüler.
Hemen gir staff'a gir.
Ananı sikerim böyle ha.
Var ya.
Z bas.
İçin asas, içine asas.
Z bas.
Priest'i düşürmese, Priest'e D B atmasa yalan, yalan olacaktı.
Paket de abi yemin ediyorum.
Dön Kulman. Stopla için stopla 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 için. Gel kalk.
Bebe olacak yanında da of.
Hoş geldin kardeş.
Oynatırsın ya. D C'ye gelsen D C'den int B P olsan D C'ye gelsem oynarız seninle. Ya oynatırsın, öğrenirsin zaten. Oynaya oynaya öğrenirsin. Skill'e skill'e öğrenirsin. <laughs> Kardo Sweetness set bonusunu gösterir misin? Sweetness set bonusu arkadaşlar yirmi şu inle ünlem item yapalım mı ya? Burada mısın Serkan? Ama dur ya. Şimdi yapılmaz o iş. Bunlara bir oynama kanka. Bunlar bunları kovalıyor. Bizi tohuna kadar kovalar şimdi bunlar amına koyayım. Bırakmazlar da. Ya da oyna oyna ya. Oyna asasa D B attı herhalde. Tek yiyecek. Aynen böyle. Bak adamın elini izleyerek oynuyorum şu an. D B'sini atmadı. Düştü ona D B. Ana cana bak amına koyayım. Dur şimdi ben şuraya bir mantar atayım. Şunlardan bir kurtulalım acı. Kit yedi o. Yara yedi o. Lan. Lan. Ben de yiyeceğim şimdi. Öldüm acı. Öldüm, peşimde ordu var amına koyayım. Beni bırak, siktir et, kendini kurtar amına koyayım. Beni siktir et, beni siktiler zaten. Kanka son bir kozum var, onu kullanacağım. Son kozumu kullandım ve kazandım. Gel yarrağım gel. Gel sen de gel amına koyayım. Oğlum bu asası ben kesmedim mi az önce? Başka asas mıydı o? Oğlum tohuna geldik. Salın beni. Tohuna geldik amına koyayım. Tohuna geldik. Tohuna. Tohuna geldik. Sik kafalılar. Amına siktim şimdi senin. Hadi lan. At şuna bir şey. Siktir. Sen de siktir. Sen de siktir. Bastın mı mantara? Yedin mi mantarı? Mantara basanın sonunu biliyor musun? Lan manam yok.